Merhaba sevgili genç arkadaşlarım, değerli öğrenciler. Ben Sait Konyalıgil, Çözüm Kursları Genel Müdürü. Sınavlara hazırlık sürecinde zaman zaman sıkıntılar yaşarsınız. Deneme sınavlarından arzu ettiğiniz puanları elde edemeyince moral ve motivasyon bozukluğu olur. Tüm bunları özetleyen ilginç bir hikayeden bahsetmek istedim bugün size. Kitabın adı Mantıkut Tayr, 12. yüzyılda yazılmış Kuşların Dili. Aslında oradaki bahsedilen felsefe tamamen farklı. Ama esere saygısızlık olmasın, ben bunu sınavlara uyarladım. Burada kuşlar bir araya geliyorlar ve kendilerine kurtarıcı aramaya başlıyorlar. İçlerinde bilge bir kuş diyor ki, evet ben öyle bir kurtarıcı lider tanıyorum. Kaf Dağı'nda bulunur, adı Simurg'tur. Yani anka kuşu, hani şu küllerinden yeniden doğan kuş. Dolayısıyla ona doğru uçmaya başlıyorlar ve vadilerden geçiyorlar. Bu vadilerden herkes geçemiyor. Birinci vadi amaç ve hedefler vadisi. Maalesef dökülenler var. Diğer bir vadi tembellik vadisi. Orada da bayağı bir dökülenler var. Erteleyenler vadisi. Orada da yine gidemeyenler var. Daha sonra geçici zevkler vadisi. Orada bayağı bir dökülmeler var. Ama en son kala kala 30 tane kalıyor ki bunlar da zaten Simurg'un manası, anlamı 30 kuş demekmiş. Kaf Dağı'nı gördüklerinde heyecanla uçmaya devam ediyorlar. Kaf Dağı'nın tepesine geldiklerinde ortada anka kuşu yok, Simurg yok. Bir ayna var. Aynada kendilerini görüyorlar. Hikayenin bence en can alıcı noktası bu sevgili dostum. Aslında aynada kendini görmesi, hikayenin, fable'ın bize anlatmak istediği şey, yeni simurglar aramaya gerek yok, anka kuşlarına gerek yok. Her şeyin çözümü senin elinde. Senin gayretin, senin hedefin, senin o güzel çabaların kesinlikle harika sonuçlar doğuracaktır. Yeter ki bulunduğun kursumuzda değerli öğretmenlerimizden, rehberlik uzman arkadaşlarımızdan, mentörlüklerden çok iyi yararlan. İnşallah kesinlikle hedefine ulaşacaksın. Hiç şüphen olmasın. Her birinize güzellikler diliyorum. Başarıyla kalın, esen kalın.